Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Siyaset ve siyasetçi. Bu konuda mutlak surette ve sürekli olarak olan biten her şeyden şüphe etmek zorundasınız. Şüphe etmeliyiz. Ben onu yapıyorum. Şüphe etmek için ise elbette düşünmek gerekiyor. İnsan düşünmeden şüphe edemez. Düşüncesizce şüphe eden birisi aslında şüphe etmiyor, kuşku duyuyordur. Endişeleniyordur, kaygı duyuyordur. Kaygı, kuşku, endişe bunlar insanı aksine düşünmekten alıkoyar. Şüphe ise insanı düşündürür. Acaba bu perdenin arkasında ne var? İmamoğlu'na getirilen siyasi yasak acaba sadece İmamoğlu'nu siyasetin dışına atmak için mi çıkarıldı? Yoksa İmamoğlu'nun yıldızının parlatılması için mi yapıldı? İmamoğlu'na gerçekten siyasi yasak gelecek mi? Yoksa İmamoğlu'na siyasi yasak gelmek bir tarafa, İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adayları bildirilmeden önce İstinaf Mahkemesi'nde kararı geri mi döndürülecek? Savcı bir kez daha bu sefer Yargıtay'a mı gidecek? Falan filan. Bütün bunları düşünmek zorundayız. Yahut da işte o Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın saçmaladığı gibi mi olacak? Yani İmamoğlu'na ceza kesinleştirilmeyecek, İmamoğlu aday gösterilecek. Neyle? Medya ve Altılı Masa içindeki bazı siyasi parti genel başkanlarının en azından birisinin, yani sevgili Meral Akşener'in baskısıyla aday gösterilecek. Tam da seçimlere bir hafta kala İmamoğlu ile ilgili karar kesinleştirilecek. Bilmiyoruz. Bütün bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Süleyman Soylu'ya dikkat edin diye uzun zamandır anlatıyorum. Süleyman Soylu Recep Tayyip Erdoğan'ın dostu diyenler vardı. Ben ne diyordum? Ya Süleyman Soylu hiç kimsenin dostu değil. Sadece Süleyman Soylu için söylemiyorum. Hiçbir siyasetçi hiç kimsenin dostu değildir. Siyasetçiler sadece kendi çıkarlarına, iktidarı nasıl ele geçirebileceklerine bakarlar. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinden sonra kendi öz, hatta bazen ana bir kardeşlerini bile öldürtmesinin temel sebebi ve bunu bir kanun haline getirtmesinin temel sebebi onda kendisinin ve kendisinden sonra gelecek olan padişahların iktidarını kimseyle paylaşmamalarıydı. Bu bir siyasettir. Devlet ister kral tarafından, ister şah, ister padişah, ister seçilmiş sözde demokrat liderler tarafından yönetilsin. Hepsinin yaptığına siyaset denir.
Kutsal kitaplarda anlatılan Habil ile Kabil kavgası, savaş demeyelim iki kişi arasında kavgası bir siyasettir. Siyasetin sonucudur. Anlatılan o ki Habil yakışıklı, güzel bir çocuktu. İyi bir çocuktu. Babasına çok yardımcı oluyordu. Bütün yetiştirdiği ürünlerden babasına bol miktarda hediye veriyordu. Kabil ise kötü, çirkin ve nekes bir çocuktu. Ürettiği hiçbir şeyden babasına pay vermiyordu. Haliyle Adem, Habil'i Kabil'den daha çok seviyor, ona daha çok değer veriyordu. Bir de iki kız kardeş vardı. Birinin adı Alkida idi, diğerinin adı Labuda idi. Alkida çok güzel bir kızdı. Ve Adem'e, yani babasına ve annesi Havva'ya çok yardımcı oluyordu. Labuda ise çirkin bir kızdı. Ve annesiyle babasına hiç yardımcı olmuyordu. Adem adil olsun diye kendisine yardımcı olan iyi çocuğu Habil'e torpil geçti ve Habil'i Alkida ile evlendirdi. Kabil'i de çirkin ve kendilerine hizmet etmeyen Labuda ile evlendirdi. Bakın burada da siyaset var. Hep siyaset. Adem'in yaptığı da siyaset. Çok büyük ihtimalle Habil'in babasına yardımı bile siyaset. Yani siyaset ilk insandan itibaren var. Kabil ne yaptı? Kabil de Habil'i kıskandı. Kardeşi Habil'den kurtulmak, hem Adem ve Havva'dan yani anne babadan sonra kalacak servetin sahibi olabilmek, hem de Habil'in eşi Alkida'ya sahip olabilmek için Habil'i öldürdü. Değil mi canlarım? Sonra karga bir başka kargayı öldürüp gagasıyla toprağa kazdı. Onu toprağa gömünce Kabil de kargayı örnek alarak bir toprak kazdı. Bir ilk mezar yani kazdı ve kardeşi Habil'i o mezara gömdü. Bütün bunları niçin anlatıyorum? Siyaset tarihte ilk insanla beraber başladı. Ama Habil'in yaptığı siyaset doğru siyasetti, iyi siyasetti. Babasının gönlünü almaya çalışan bir siyasetti. Annesine babasına hizmet eden bir siyasetti. Kabil'in siyaseti kötü siyasetti. Annesine babasına hizmet etmek için değil, annesinin babasının servetine ve Habil'in tabii ki aynı zamanda hem servetine hem karısına konmak için yaptığı bir siyasetti. Ünlü o Sokrat'ın örneği gibi. Neşter doktorun elinde can kurtarır, katilin elinde can alır.
Siyaset de böyle bir şeydir. Canlarım, kötü olan siyaset değildir. Kötü olan siyasetçidir. Günümüzde olur mu onlar birbirlerini çok seviyorlar. Yok canım, Meral Hanım'ın Kemal Bey'e minnet borcu var. Ya bırakın bunları. Geçin gidin bunları. Siyasetçi dediğim gibi Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren bugüne kadar siyasetçi bir şeylere sahip olabilmek için öz çocuklarını dahi ateşe atar, kurban eder. Bilinen bir olaydır. Belki kıssadır, belki doğrudur, çok net bilmiyorum. Latin Amerika ülkelerinden birinde uzun yıllar seçimle iktidarda kalan bir siyasi parti genel başkanı artık o uzun yıllar sonrasında seçimi kaybedeceği kesinleşmiştir. Yapılan bütün kamuoyu anketlerinde o başbakanın yıllarca yıllarca o Latin Amerika ülkesini yöneten başkanın seçilemeyeceğine kesin gözüyle bakılmaktadır. Ve panik halinde çözüm arar. Danışmanlarına sorduğunda danışmanlarından biri der ki, zor bir şey, çok zor bir şey ama iktidarda kalmamız için gerekiyorsa yapmalısınız der. Ne yapmam gerekir diye sorar diktatör, sivil diktatör. Seçimden bir gün önce bir miting düzenleyeceğiz. Mitingde oğlunuz sizi en ön sırada izleyecek ve siz konuşmanızın ateşli bir yerindeyken bizim tuttuğumuz bir adam, bir keskin nişancı oğlunuzu kalbinden vuracak. Ve siz hemen aşağı ineceksiniz, oğlunuzu kucaklayıp kürsüye çıkacak, oğlunuzu bağrınıza basacaksınız. Sonra onun üzerindeki kanlı gömleği çıkaracağız ve o kanlı gömleği size giydireceğiz. İsterseniz beni de öldürebilirsiniz ama ben yine de bu davamdan vazgeçmeyeceğim. Bu ülke muhalefet partilerine teslim edilmeyecek kadar değerli bir ülke diyeceksiniz. Böyle bir konuşma yapacaksınız der ve başbakan bu stratejiyi, bu oyunu, bu planı kabul eder. Ve aynen öyle olur. Başbakan kürsüde kendisine oy isterken attığı nutkun en ateşli dönemi yerinde en ön sırada kendisini izleyen oğlu kalbinden vurulur. Kanlar fışkırır ve aynen az önce anlattığım gibi olur. Başbakan oğlunu kucaklayıp kürsüye çıkar. Canlarım, bunları anlatmaktaki amacım Siyasetçi iktidar için her şeyi yapar. Hangi ülkelerde? Az gelişmiş ülkelerde. Gelişmiş ülkelerin siyasetçileri böyle bir şeyi asla yapmazlar. Onun için o ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Onun için o ülkeler zengin, varlıklı, demokratik hukuk devletini layıkıyla yürüten devletlerdir. Japon prenslerinden Yamato, Japon imparatorunun 79. ya da 80. oğlu idi. Ne demek o? Ya çünkü 79. ve 80. çocuklar, erkek çocuklar ikiz olarak doğdular da onun için tarihçiler Yamato'nun mu 79. yoksa Yamato'nun 80. çocuk mu olduğunu bilmiyorlar. Neyse, yani 80 çocuktan en sonuncusuydu diyelim Yamato için. Ve tabii ki ikiz kardeşi vardı. Yamato bir gün ikiz kardeşini aile yemeklerine çok geç katıldığı için ya da zamansız katıldığı için zamana riayet etmediği gerekçesiyle paramparça etti. Tıpkı Suudi Arabistan prensinin Suudi Arabistanlı gazeteci Cemal Kaşıkçı'yı lime lime edip asitte erittiği gibi. Parça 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 etti. İkiz kardeşinin parçalarını bulamadılar. Neden? Gerekçesi gerçekten de aile yemeğine geç kalması mıydı? Yo, ne ilgisi var? Yamato'nun bir tek amacı vardı. İkiz kardeşinin ileride kendisine rakip olabilme ihtimalini ortadan kaldırmaktı. Yani aile yemeğine geç gelmesi bahaneydi. Aynı Yamato, adını unuttuğum bir Japon adasında kendisine baş kaldıran köylülerin tamamını katlettirdi. Tamamını. Bir tek köylü kalmadı ama köylüyü isyana teşvik edenler, isyanın elebaşları kaçtılar. Yamato bir süre sustu. Sonra kadın kıyafetleri giymeye başladı. Kimse bilmiyor kadın kıyafetlerini giydiğini. Kadın gibi tarandı, kadın gibi öründü, kadın gibi makyaj yaptı. Ve o isyancıların bulunduğu yerlere gidip onları baştan çıkardı. Sonra da onlara evinde bir yemek vermeyi teklif etti. Tabii ki sarayında değil, bir evde. Bir eğlence düzenledi. Eşkıyalar ya da isyancıların elebaşları o yemeğe geldiler. Yamato hepsini keskin çelik kılıcıyla boydan boya ikiye ayırdı. Tıpkı bir karpuz dilimi gibi. Bir dakika, bitmedi. Yamato ile ilgili bir başka öykü daha anlatacağım size. Başka ne yaptı? Yamato Japonya'nın en bilinen, en ünlü, en vahşi, en ele geçmez eşkıyasına haber gönderdi. Onu affedeceğim. Onun gücünü kabul ettim. Artık onunla savaşmak, onun peşine düşmek istemiyorum. Ben onu affedeyim, o da ben de ikimiz de huzur içinde yaşayalım diye haber gönderdi. Eşkıya da Yamato'yu kendi topraklarına, kendi bahçelerine davet etti denemek amacıyla. Yamato daveti kabul etti. Giderken yanında olağanüstü gösterişli bir kın, kılıç kını götürdü. Ama o olağanüstü gösterişli kılıç kınının içinde tahta bir kılıç vardı. Ne alaka? Anlatıyorum. O tahta içinde tahta kılıç bulunan gösterişli kınla beraber eşkıyanın bahçesine gitti. Nehir boyunda şahane bir bahçe. İrem bağları gibi bir bahçe. Öğlen güneşinde nehire girip yüzdüler beraberce. Yamato eşkıyadan biraz daha önce çıktı nehirden. Ve o yüzerken görmediği bir anda eşkıyanın kınındaki kılıcı, keskin kılıcı, çelik kılıcı çıkardı. Onun yerine kendi kınındaki tahta kılıcı koydu. Eşkıyanın çelik kılıcını da aldı, kendi kınının içine yerleştirdi. Eşkıya çıktı, güldüler, söylediler, konuştular, sohbetler ettiler. Artık barış ve huzur içinde yaşayacaklardı. Akşam üzerine doğru eşkıya biraz sanki kaba konuşur gibi oldu. Ve Yamato derhal kılıcına davrandı. Kılıcını çekti. Seni düelloya davet ediyorum dedi. Ben sana af çıkarmak istiyorum, sen bana kaba davranıyorsun. Eşkıya birden şaşırdı. Öyle mi majesteleri dedi. Peki o halde dedi. Buyurun dedi. O da kendi kınından kılıcını çekti. Tabii çektiği kılıç tahta kılıçtı. Ne olduğunu söylememe gerek var mı? Yamato eşkıyayı kendi kılıcıyla, eşkıyanın kılıcıyla paramparça etti. Siyaset ve siyasetçi. Yani bu Ekrem İmamoğlu'na verilen siyasi yasak cezası, hapis cezası, şimdi bugün açıklanan Yargıtay Başsavcısının HDP için istediği temelli kapatma ve 231 milyon yıllık hazine yardımının bloke edilmesine ilişkin bütün bu haberleri sakın ola tek gözlükle incelemeyin. Sağdan bakın, soldan bakın, alttan bakın, üstten bakın, yandan, her taraftan, çevre çevre her tarafından bakın. Ve şunu unutmayın.
Eğer HDP Anayasa Mahkemesi tarafından, ki Anayasa Mahkemesi'nde şu anda çoğunluk Recep Tayyip Erdoğan'ın atadığı hakimlerde, yani HDP'yi kesin kapatırlar. Tabii ki Erdoğan istiyorsa. Ya da HDP'nin kapatılması Erdoğan'ın aleyhine ise başka şeyler de dönebilir. Neyse. Ama HDP'yi kapatırlar. Ne zaman? Şimdi mi? Hayır. Şimdi olur mu? HDP'yi seçime gireceklerine, yani milletvekillerini tespit ettikleri ve milletvekili listelerinin Yüksek Seçim Kurulu'na verileceğinden 2 gün önce kapatırlar. 2 gün önce kapatırlar. Kesin kapatırlar, paralarını el koyarlar. Ancak şunu da unutmayalım. Eğer böyle bir şey yaparlarsa bu Millet İttifakı'nın adayının acayip işine yarar. Çünkü HDP aday gösterme külfetinden kurtulur. Yani hem milletvekili adayı gösterme külfetinden kurtulur, hem de Cumhurbaşkanı adayı gösterme külfetinden kurtulur. İşte o aşamada devreye bu sefer Millet İttifakı'nın senaryosu, stratejisi girer. Millet İttifakı'nın içinde belki tabii ki İyi Parti, Demokrat Parti değil ama CHP, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve hatta Saadet Partisi HDP'nin aday göstereceği ve kimsenin de bu adam olmaz, bu adam bilmem ne falan diyemeyeceği kişileri kendi listelerinden aday gösterirler. Ve HDP seçmenleri milletvekilliği parlamento seçimlerinde kendi milletvekillerini, adaylarını en iyi yerlerden, hatta tabii sıraya komple, çünkü orada öyledir biliyorsunuz. Aday gösteren kendi milletvekili adaylarına oy verirken parlamento seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de blok olarak Millet İttifakı'nın göstereceği adaya, mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verirler. Seçim ilk turda %60 Millet İttifakı, %40 Cumhur İttifakı'nın adayı şeklinde biter. Yani HDP'nin kapatılması elbette hukuka aykırı olur. Tabii ki haksız olur. Elbette adaletsiz olur ama o şerden ülkemiz ve insanlarımız adına olağanüstü bir hayır doğar. Canlarım, enseyi karartmayın be. Gün doğmadan neler doğar. Onların bir oyunu varsa bu tarafta da kurulabilecek 1000 oyun var. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Moralli olun. Ensenizi karartmayın. Tahammülü elden bırakmayın. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.